Gençler selamlar, merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte on birinci sınıfta Ekim ayını nasıl değerlendirmeliyiz bunu konuşuyoruz. Bu videomuzda ise Ekim ayında zaman yönetimimizi nasıl yapmamız lazım? Konu ağırlık dağılımlarımızı nasıl ayarlamamız lazım? Saatimizi nasıl yönetmemiz lazım? Genel denemelere girmeli miyiz gibi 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 birçok konuyu konuşacağız. Kafanızdaki neredeyse birçok soru işaretini gidereceğiz. Ve gençler aylık plan videolarımızda bir seri haline getireceğiz. Yani şu an Ekim ayındayız. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat gibi her ayda bu rehberlik içeriklerimiz gelecek. Ayı birlikte planlayacağız. Ve her ayın birinde gelecek bu ay rehberliklerimize özel olarak da sizlere bir çekiliş başlatıyorum gençler. İlk çekilişimizde ise tam on arkadaşımıza Bilgi Sarmal Yayınlarından istediği bir kitabı göndereceğim. İster on birinci sınıf soru bankası, ister T Y T denemesi, ne istiyorsa, hani hangi kitap aklına geliyorsa alıp göndereceğim. Çekilişe katılım koşullarımız da çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak ve yorumlar kısmına katıldım yazmak. Bu üç şartı sağladığınız takdirde çekilişimize katılmış olacaksınız. Ve çekilişimiz de bundan tam bir hafta sonrasında Instagram ve WhatsApp kanallarımızda açıklanacak. O kanalların linkini de açıklamalar ve yorumlar kısmına eklemiş olurum gençler. Oradan siz de kanallara katılabilirsiniz. Hem çekiliş duyurularını hem de geri kalan duyuruları takip edebilirsiniz. Onlara da katılmanız kıymetli. Ki ben de sene boyunca kanal gelirimiz el verdiğince, yani şu an yaklaşık beş altı bin lira gibi falan bir gelirimiz var sanırım kanaldan. Yani o kanal gelirimiz el verdiğince sizlere tamamıyla yardım yapacağım. Yani elimden ne geliyorsa yapmaya çalışacağım. Çünkü özellikle biliyorsunuz kitap fiyatları falan inanılmaz pahalı gençler. Yani şu an bile on kitap bence gayet güzel bir yardım olacaktır birçok arkadaşımız için. İnşallah da bu kitaplar gerçekten hakkını vererek çözecek arkadaşlarıma çıkar diyorum ve artık zaman kaybetmeden konularımızı konuşmaya doğru geçiyorum. Gençler ilk konuşacağımız konu Ekim ayı on birinci sınıfta neden önemli bu olacak. Çünkü gençler siz Eylül ayı içerisinde okullarınıza başladınız. Yani okulda nasıl bir ilerleyiş olduğunu gördünüz. Aynı zamanda genel çerçevede baktığımız zaman nasıl bir çalışma izlemeniz gerektiğini belli ölçüde öğrendiniz. Yani Eylül ayı aslında sizler için genel bir alışma ayı oldu. Ekim ayıyla da birlikte kurduğunuz bu düzenin üzerine sağlam bir bina inşa etmeye artık başlayacağız. Çalışma saatlerimizi artıracağız. Kendimizi olabildiğince zorlayacağız ve özellikle bu ay içerisinde rekor günleri yapmaya başlayacağız. Ki gençler özellikle bu ayınızı sağlam bir çalışmayla geçirmediğiniz takdirde Kasım Aralık gibi aylarda olası yaşayacağınız herhangi bir düşüşte çok daha ciddi zarar göreceksiniz. Çünkü ben bunu şimdiye kadar yüzlerce özel ders verdiğim, koçluk verdiğim, yani çalıştığım, birebir çalıştığım öğrencide gözlemledim. Kasım Aralık ayları biraz böyle büyülü sihirli gibi değişik aylar. Yani böyle kışın gelmesi olsun, biraz böyle motivasyon düşüşleri olsun, kafanın biraz dağılması olsun, konu yükünün gittikçe artması olsun, insan üzerinde bir yük hissediyor. Biraz daha böyle düşmeye müsait bir hale geliyor. Bu sebeple Ekim ayında yapacağımız doğru bir çalışma bizleri ilerleyen zamanda yaşayacağımız tökezlemelere karşı çok net bir şekilde hazırlayacak. Aynı zamanda kafa yapısı ve özgüven olarak çok daha iyi bir hale gelmemizi sağlayacak. Bu sebeple gençler sizlerden rica ediyorum şu Ekim ayını doğru değerlendirelim. Özellikle birazdan anlatacağım maddeleri doğru bir şekilde uygulayalım ki bu ayımız da verimli geçsin, kafamız rahat etsin. Şimdi gelelim artık Ekim ayıyla birlikte on birinci sınıfta T Y T çalışmaları nasıl yapılmalı? Bunu birlikte bir konuşalım.
Gençler özellikle Ekim ayıyla birlikte T Y T çalışmalarınızı bir düzene, bir raya oturtmanız gerekiyor. Zaten şu anda gördüğünüz bu videoda ben on birinci sınıfta T Y T nasıl çalışılırım bütün detaylarını anlattım. Yani A'sından Z'sine kadar anlattım ki neden çalışmanız gerektiğini de anlattım. Bu sebeple herhangi birinizin şu anda ben T Y T çalışmayacağım kafasında olduğunu düşünmüyorum. Hepinizin on birinci sınıfta T Y T çalışmanız gerektiğini bildiğinizi düşünüyorum. Buna göre ben birazdan konuşacağım. Peki spesifik olarak biz Ekim ayında T Y T adına ne yapabiliriz derseniz gençler kesinlikle bakın daha şu anda oturtturmadıysanız, çalışmadıysanız dil bilgisine çalışmanız gerekiyor. Hem dil bilgisi çok rahat net toplayabileceğiniz bir kısımdır hem de aradan çıkarttığınız zaman kafanızın rahatlayacağı bir kısımdır. Burada dil bilgisi adına ise on beş günlük bir konu bitirme kampı yapmanız çok makul gençler. on beş günde ben bütün konuları bitireceğim. Biraz da soru bankası çözeceğim. Geri kalan on beş günde ise rutin bir şekilde karma dil bilgisinden soru çözerek dil bilgisini eksiksiz bir şekilde bitireceğim. Yani Ekim ayındaki en temel hedeflerinizden bir tanesi dil bilgisine hakkını vererek bitirmek olmalı. İkinci hedefiniz ise paragraf rutine devam etmeniz gerekiyor gençler. Ben bas bas bağırarak söyledim. Bakın Eylül'de söyledim, Ağustos'ta söyledim, başladığımız zaman söyledim. Gençler paragraf T Y T'nin de A Y T'nin de bel kemiği. İnanılmaz önemli bir kısım ki ben şunun da farkındayım. Yani paragraf çözmek çok keyifli bir şey değil abi. Paragraf çözerken böyle şıkıdım şıkıdım oynamıyorsunuz. Aşırı eğlenmiyorsunuz ki ben de eğlenmiyordum. Yani en sıkıldığım kısım benim paragraf çözmekti. Özellikle Ocak, Şubat, Mart gibi iyice bu rutin sisteminiz oturduktan sonra yavaş yavaş da Türkçe branş denemelerine geçtikten sonra alacaksınız bu paragraf çözmenin verimini. Bu sebeple gençler Ekim ayı içerisinde kesinlikle paragraf çözme rutinimizi bırakmıyoruz. Olduğu gibi devam ediyoruz. Peki matematik adına ne yapabiliriz? Gençler Ekim ayı içerisinde kendinize yapacağınız en iyi yatırım eğer ki ilk on iki konuyu bitirmediyseniz oturup bu ilk on iki konunun içinden geçmektir. Ben bunu yine ilk video atmaya başladığım günden itibaren söylüyorum. Arkadaşlar matematiğin bel kemiği ilk on iki konudur. Arkadaşlar matematiğin bel kemiği ilk on iki konudur. Arkadaşlar matematiğin bel kemiği ilk on iki konudur. Çünkü senin gördüğün on bir konularda ilerleyen zamanda mutlaka yoğun bir şekilde çalışacağın problemler kısmı da bunların tamamı ilk on iki konu temelinden oluşur. Hatta gençler problem dediğimiz şey konu bile değil. Problem sadece bir soru tipi aslında. Çünkü sen problemlerde çözdüğün her soruyu ilk on iki konuda öğrendiğin birinci dereceden denklem kurmayla, sayı basamaklarını ayırmayla, oran orantıyla çözüyorsun. Yani ilk on iki konuda ne öğrendiysen sen gidiyorsun problemlerde bunu uyguluyorsun. Bu sebeple ilk on iki konu bu kadar kilit bir kısım. Uzun lafın kısası ilk on iki konunuz daha bitmediyse Ekim ayında planınızı kuruyorsunuz. İlk on iki konuyu temizliyorsunuz. Bitecek yani. Kafaya net yazıyorsunuz. İlk on iki konuyu ben bu ay bitiriyorum diyorsunuz. Yok abi ben zaten ilk on iki konuyu bitirdim. Hani şu an orada bir sıkıntım yok diyorsanız da kesinlikle artık problem rutinini paragraf rutininin yanına eklemeniz lazım gençler. Yani günlük on soruda olsa on beş soruda olsa seviyenize uygun bir kitaptan problem çözmeniz çok mantıklı olacaktır. Çünkü problem de aynı paragraf gibi bir kas grubu gibi arkadaşlar. Sen kasına ne kadar çok çalışırsan, ne kadar çok ona yük bindirirsen o kadar uzun vadede verimini alırsın. Problemler de tamamen böyle bir şeydir. Kalıtsal hafızayı atmak için uzun süre emek vermek gerekir. Rutin olarak devam ettirmek gerekir. O yüzden şu andan problem rutinine başlamanız çok makul olur. Fen ve sosyal kısımları içinse ben şu anda bir çalışma yapmanızı tavsiye etmiyorum.
Ki ay rehberliklerimizde zamanı geldiğinde ben sizlere bakın çalışmanız lazım gençler. Şöyle çalışacaksınız, buraya bakacaksınız, bunu yapacaksınız gibi adım adım anlatacağım. Ama şu anda fen sosyale ihtiyacınız yok. Ağırlığınız biraz daha Türkçe matematik kısımlarına verin. Biraz daha kendinizi bu kısımlarda yoğunlaştırıp iyice geliştirmeye çalışın. Ha abi diyorsanız ki benim matematiğim uçuyor, Türkçem felaket bir düzeyde, patlattım götürdüm, on birinci sınıf konularım çok iyi gidiyor, hiçbir sıkıntım yok. E zamanım da artıyor, yapacak bir şey bulamıyorum. O zaman fen sosyal çalışın. Ama geri kalan bütün arkadaşlarım matematik, Türkçe. Odak tamamen burada olmalı. T Y T'de nasıl bir yol izlememiz gerektiğini konuştuktan sonra gelelim bana göre bu ayın en kritik maddesine. Gençler on birinci sınıf matematiği bu ay sizler için ekstra bir kıymetli. Çünkü gençler siz şu anda daha trigonometri çalışıyorsunuz ve özellikle birçoğunuz yani müfredatta bir ilerleyiş sıkıntınız yoksa trigonometrik fonksiyonlar, sin kos teoremleri, ark kosa doğru aslında geçiş yapıyorsunuz. Ki bu çalıştığımız konu Ekim'in sonu Kasım'ın başı gibi bitecek. Yani bu ay içerisinde siz neredeyse bu konuyu baştan sona her şeyle bitirmiş olacaksınız okulda. Ki gerçekten de trigonometri çok önemli bir konuydu. Ben de zaten bunun için yaklaşık yirmi dakikalık soru bile çözdüğüm bir video yaptım. Yani trigonometriyi A'dan Z'ye anlattığım bir video yaptım. Çok önemli bir konuydu. Peki bu trigonometriden sonra kim gelecek? Babaların babası, krallara taç giydiren, limit türev integralde bilmeyeni ağlatan analitik geometri gelecek. Yani A bir konu gelecek. Gençler bakın bu konu o kadar önemli bir konu ki özellikle on ikinci sınıfa geçtiğinizde limit türev integral işlemeye başladığınızda ne kadar kıymetli bir konu olduğunu anlayacaksınız analitik geometrinin. Çünkü limit türev integralin içerisinde neredeyse her yerde analitik geometriyi kullanacaksınız. Bu sebeple bizler için inanılmaz kritik bir konu. Hazırda okulda görüyorken en iyi şekilde halletmek gerekiyor burayı. Ve bu analitik geometri için de bizim Ekim ayından artık yatırımlarımıza başlamamız lazım. Kasım'ın başında zaten başlıyor konu. Hey hey falan deyip de böyle yatmanın anlamı yok arkadaşlar. Hazır zamanımız varken hazırlıklarımıza başlayalım. Analitik için de yapacağımız en doğru hazırlık bizler için üçgenler çalışması olur gençler. Çünkü analitik içinde siz sürekli üçgenler göreceksiniz. Her yerde üçgen göreceksiniz abi. Her yerde geometrinin temel kanunlarını göreceksiniz. Bu sebeple daha üçgenlere başlamadıysanız, daha geometride bir adım atmadıysanız uyarıyorum, söylüyorum. Lütfen arkadaşlar Ekim ayı içerisinde üçgenleri bitirin. Çünkü Kasım'da göreceğiniz analitik geometride patlamanızı istemiyorum. Patlamayın yani, düzgün bir şekilde orayı bitirin istiyorum. Ve yine isterseniz de Ekim ayının sonlarına doğru aslında bir analitik geometri rehberi patlatabiliriz. Yani analitik geometri nasıl çalışılır A'dan Z'ye anlattığım, aynı zamanda biraz kurallarını da sizlere verdiğim böyle bir video yapabilirim. Onu da isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım orada da. Peki şimdi gelelim bir diğer konumuza. Ekim'de kaç saat çalışmalıyım ben abi konusu. Gençler, sevgili arkadaşlar bakın çok defa söylüyorum, yine dilimde tüy bitti. Çalışma saatine çok fazla takılıyorsunuz. Aşırı kafa yoruyorsunuz. Benim en çok gördüğüm sıkıntı bu. Çalışma saatine o kadar takılmayacaksınız. Sizin odağınız her zaman gelişimde ve günlük programınızı bitirmek ve haftalık programınızı yetiştirmekte olacak. Program hazırlama videosunda da anlatmıştım arkadaşlar. Sizin en temel amacınız programınızı yetiştirmek olmalı. Programını yetiştirdiğin takdirde kaç saat çalıştığın benim çok umurumda değil, açık söyleyeyim. Ama illaki bir çalışma saati benden istiyorsanız, abi ben illa böyle bir çalışma saati hedefi koymak istiyorum kendime diyorsanız Okul hariç yani bireysel yaptığınız çalışma günlük dört saat olursa bence gayet mistir, tadından da yenmez. Ve yine gençler kesinlikle Ekim ayı içerisinde artık haftanın rekor gününü yapmaya başlayacağız. Rekor gününden kastım da geri kalan günlere göre çok daha fazla efor verdiğimiz bir gün olacak artık bizler için. Hafta sonundan bir günü tercih edebilirsiniz bunun için de. İster cumartesi ister pazar olur. Bana göre cumartesi çok daha mantıklı ki sebebini de anlatacağım. Arkadaşlar cumartesi gününü siz rekor günü olarak belirlediniz, tamam mı? O gün oturacaksınız, rekor bir çalışma yapacaksınız. Yani sınırlarınızı aşacaksınız. Kendinizi olabildiğince zorlayacaksınız ve en iyi versiyonunuzu ortaya çıkartmaya çalışacaksınız. Gerekirse sekiz saat zorlayacaksınız. Abi ben kafayı sıyırdım, çok iyi olmak istiyorum diyorsanız on saat zorlayacaksınız. Yani bir rekor günü yapacaksınız artık. Cumartesi gününde rekor gününüzü yaptıktan sonra da artık pazar günü biraz daha yarı tatil, yarı çalışma gibi değerlendirebilirsiniz veya full ben okula dinlenik gideyim diye yatabilirsiniz. Ama mutlaka rekor gününü artık bu Ekim'den itibaren uygulamaya başlayacaksınız. Çalışma disiplininizde ve konu bitirmenizde yarattığı farkı da bu rekor gününün gençler uyguladıktan sonra göreceksiniz. Bana teşekkür edersiniz hatta bu taktik için diyelim. Son bir konu daha ben şimdi sizlerle konuşmak istiyorum. Bu konumuzda genel deneme çözmeli miyim ben abi on birinci sınıfta konusu. Yine sevgili arkadaşlar çok fazla yanılgıya düşülen, belki hatta on birinci sınıfların yüzde doksanının yanlış yaptığı bir şey genel deneme çözmemek. Çünkü ben şimdiye kadar da özellikle özel ders verdiğim öğrencilerden iyi böyle bir şey çıkıyordu. on birinci sınıftayken şöyle bir kafaya giriliyor. Ben genel deneme çözemem. Ben daha on birinci sınıfım. Benim böyle bir şey hakkım yok. Bu bana devlet tarafından yasaklanmış. İşte hapse gireceğim bir şey gibi gözüyle bakılıyor. Arkadaşlar alakası yok. Bakın sen T Y T çalışan bir insansan on bir on iki fark etmez. T Y T'ni çalışıyorsan, kendini geliştirmek için uğraşıyorsan genel denemeye de gireceksin kardeşim. Özellikle de bakın T Y T'de üç beş bir şey biliyorsanız, yani Türkçenizi belli ölçüde biraz ilerlettiyseniz, paragraf öğrendiyseniz, biraz dil bilgisi öğrendiyseniz, matematikte ilk on iki konunun üzerinden en azından bir kere geçtiyseniz, sosyalden fenden de ufak tefek bir şeyler biliyorsanız genel deneme çözmek inanılmaz faydalıdır arkadaşlar. Ben bunu çünkü kendimden biliyorum. Ben kırk net yaptım ilk denememde. kırk net yaptığım denemeden itibaren istisnasız hastalansam bile o denemeye gittim. Her hafta genel deneme çözdüm. Bunun sebebi ne biliyor musunuz? Genel deneme gençler insana ayrı bir motivasyon ve şevk verir. Biraz daha şu kafaya getirir insanı. Bak ben şu an altmış netteyim. Benim daha toplayabileceğim bir sürü kısım var. Çalışmadığım bir sürü konu var. Bak ben bu çalışmadığım konulara çalışsam ne kadar net artıracağım. Genel deneme çözmek ise bunu gösterir. Hafta içerisinde yaptığınız çalışmalardan verim alıp almadığınızı gösterir. Bu sebeple genel denemi çözmeye mutlaka alışmanız lazım on birde. En azından şu anda ayda iki tane bile genel denemeye girmeniz sizler için inanılmaz fark yaratır gençler. Kesinlikle girin. En azından Türkiye geneli denemelerden iki tanesine girmenizi istiyorum. İstirham ediyorum sizlerden. Faydasını yine uygulayan kardeşlerim görecektir diyorum ve yavaştan da artık noktayı koyuyorum konumuza. Evet sevgili arkadaşlar, bu şekilde artık videomuzun sonuna geldik. Ekim ayı ile alakalı konuşmamız gereken, önemli olduğunu düşündüğüm ve hepinizin uygulamasını belli ölçüde gerekli gördüğüm her şeyi sizlere aktardım. Umarım sizler için de verimli ve keyifli bir şekilde geçen bir video olmuştur. Yine videomuzun başında aktardığım çekilişe eğer ki katılmadıysanız hala daha gidip katılabilirsiniz. Yine gençler açıklamalar ve yorumlar kısmında sabitli olan WhatsApp ve Instagram kanallarına da katılmanızı bekliyorum. Orada da önemli duyurular, böyle artist artist şeyler paylaşıyoruz arkadaşlar. Oraya da sizleri bekliyorum diyorum ve yavaştan artık videomuzu kapatıyorum. Kendinize çok dikkat edin canlar. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.